19 yaşındaki gencin inanılmaz zekası, çok zeki olması nedeniyle Tilki lakabına sahip olan 19 yaşındaki genç Amerikan istihbaratını hackleyip gizli bilgilere ulaştığı için yakalanır. Babası tek başına bir köyde yaşamaktaydı ve bir gün cezaevindeki oğluna mektup gönderdi. Mektupta şu yazıyordu. Nasılsın oğlum, umarım iyisindir, ben de iyiyim, bahçeye patates ekmeye karar verdim ama toprağı sürmek için yardımın lazım, tek başıma yapamıyorum, keşke burada olsaydın da bana yardım edebilseydin. Bir süre sonra adamdan babasının mektubuna cevap gider. Yaşlı adam mektubu açar ve okur. Sevgili babam, lütfen sakın o tarlayı sürme, çünkü o tarlaya bir yere çok önemli ve gizli bir şey gördüm, hapisten çıkınca ne gömdüğümü sana anlatırım. Aynı gün istihbarat ajanları ve askerler yaşlı adamın evini basar ve kuşatma altına alır, bütün tarlayı santim santim kazar ama hiçbir şey bulama ve oradan ayrılır. Bir hafta sonra genç adam babasına tekrar bir mektup gönderir. Sevgili babam, umarım tarlanın sürülmesi istediğin gibi olmuştur. Buradan yapabileceğim yardım bu kadardı. Başka bir şeye ihtiyacın olduğunda beni haberdar et.